Play Ligi'ne girebildim sonunda. E, maçın yarısındayım şu anda. Bir maç kazanacağım. Hayır. Neyse, kazandım zaten. Tamam. Birinci turu kazandım. İkinci turda kesinlikle kaybedeceğim, bunu bilin. Hadi bakalım ne olacak. Hadi bakalım hadi. Arkadaşlar kazandım, kazandım, kazandım. Bakın ne kadar ilerleyecek, bakın. Şuna bakın ya. Allah çok ilerledi. Şimdi sözüm yanlış çıktı ya. Benim gibi adamım ben. Şimdi on maçımız oldu arkadaşlar. elli maç yaparsak kaçakçı Penny'i alıyoruz. elli maç nedir ya? elli maç nedir ya? Nedir elli maç ya? Bunlar bizden ölmemizi istiyorlar ya, ölmemizi. Tekrar gireceğim, belki bu sefer de girer. Aha, elmaslarını girdi. Sıçtı. Arkadaşlar ikinci maçımı da kazandım. <gasps> Rütbe atladım. Arkadaşlar rütbe atladım. Sezon sonunda burada şimdi arkadaşlar neden öyle bir şey yok? Burada böyle lig şeyleri var arkadaşlar. Özel oyuncu simgesi diyor. Bunu yapınca şunlar gibi. Aa, şunların profil resmine bakın. Gümüş şeyler var. Onlar gibi şeyler yapacak olacak. Ben yaparım diye düşünüyorum ya. elli maçta yapamam. Yani kaç yirmi iki günde yapamam elli maç. Neyse görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.